Merhaba arkadaşlar. Birçok taraftar Galatasaray Beşiktaş maçı merakla bekliyordu. Biz de şimdi sizlere aktaracağız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Dakika sekizde sol kanattan kullanılan köşe vuruşunda ceza sahasına Atiba uzaklaştırdı. Omar ceza yayının gerisinden vuruşunu yaptı. Top Mustafa'dan döndü. Dönen topa Taylan vurdu. Top bu kez Vida'ya çarptı. Ceza alanında oluşan karambolde Beşiktaş savunması topu uzaklaştırdı. Dakika yirmide Galatasaray orta alanda seri paslaşmalarla boşluk bulmaya çalıştı ve dakika yirmi ikide ise gol geldi. Ee, Kerem Aktürkoğlu Galatasaray'ı bir sıfır öne geçiren golü kaydetti. Sağ çaprazda çalımlarla ceza sahasına giren Mustafa Muhammed pasını kale önüne çevirdi. Ceza sahasının solunda Kerem'in vuruşunda top ağlara gitti. Ve dakika otuz ikide tekrardan gol geldi. Galatasaray durumu iki sıfır yaptı. Yine Kerem attı. Umut'tan topu çalan Mustafa Muhammed sağ, sağ kanattan ceza sahasını ortaladı. Kale önünde Kerem'in sert kafa vuruşunda top ağlarla buluştu ve durum iki sıfır oldu. E, dakika kırk dörtte Feghouli'nin araya pasında savunma arkasına sarkan Mustafa topla buluşmadan önce Ersin kalesini e, terk ederek topu uzaklaştırdı. İlk yarı bu şekilde biterken ikinci yarı dakika kırk yedide takımlar ikinci yarıya daha kontrollü bir şekilde başlamış oldu. Dakika kırk sekizde ise e, Cicaldau sarı kart gördü Can'a yaptığı faul nedeniyle. Maç bu şekilde biterken videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.